Veranda yandı, hemen tutuştu.
Böyle böyle çatır kutur yaptı böyle hemen alevler çıktı abi.
Alev alev oldu. Buzdolaplar yandı, makineler yandı, barakan eşyaları yandı, çamaşırlar yandı.
Çamaşırlar yandı. Çekyatlar yandı.
Anlayamadım, ben de anlayamadım. Birdenbire tutuştu. Çoluk çocuğu yanı kaçırdım ben de. Milleti çağırdım ama söndüremediler.
Eşi cezaevinde, durumu zaten yok.
Eşim cezaevinde. Bir kızım var, bir torunum var yanımda. Başka kimsem yok.
Kabloyu ayarlasana Hüdaverdi abi.